Ali abi, şimdi ben yeni bir proje başlattım.
Evet.
Güvercin hikayeleri diye. Yani bu hikayeler acıklı da bitebilir.
Evet.
Mutlu sonla da bitebilir.
Evet.
Ama herkesin başından geçmiş, hayvanseverlerin başından geçmiş hikayeler var.
Evet.
Ben bunları ayrı bir oynatma listesinde, ayrı bir grupta gruba ekleyeceğim.
Evet.
İlk hikayeyi ben dile getirmiştim. İşte komutan da kuşçu çıktı diye.
Evet.
Şimdi
Sen bana anlattın, çok güzel bir hikaye o, evet.
<laughs> evet.
<laughs>
Şimdi senden bugün bir hikaye dinledik ama unutulmaya gelecek tarzda değil.
Evet.
Çok güzeldi. Nasıl oldu abi?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Benim anlatacağım hikaye güvercin üzerine değil, kanarya üzerine. Güvercin de besliyorum ben. Onlara ait de çok hikayelerimiz var, anılarımız var da. Fakat bu kanarya olayı çok enteresan. Onu bir anlatayım, arkadaşlar dinlesin inşallah. Şimdi benim çalışma sistemim, şu anda emekliyim ama çalışırken gemide çalışıyordum. Gidiyordum bir hafta 10 gün, 15 gün gemiden gelmiyordum. Bu süreç zarfında benim eşim bakıyordu kanaryalarıma. Fakat benim eşimde de bir hobi var. Fostrobomi diyorlar ona, bir şey diyorlar. Hayvanları elleyemiyor. Onlara karşı böyle bir şeyi var. Çok seviyor. Çok da ilgileniyor. Fakat tutamıyor. Gemide ben çalıştığım süreç zarfında benim kuşlarıma da tabii ki eşim bakıyordu. Sabahları geliyor, mamasını yapıyor. Yavruları ona göre bakıyor, gidiyor filan. Bir gün iş yerindeyim. Beni aradı. Dedi ki işte 22 numarada dedi bir yavru, yeni ufak bir yavru çıkmış, yavru yere düştü dedi. Ne yapacağım şimdi ben dedi. Tabii elleyemediği için bana soruyor. Ben de düşündüm, 22 numarada gerçekten çok üst düzey bir kuşum var. Türkiye şampiyonu babası. Onun yavruları var. O yavrunun ziyan olmaması lazım. Dedim ki ne yap yap, o yavruyu al yerine koy. Yan tarafta komşu vardı. Tabii eşimin bunu kuşları elleyemediğini, hayvanları elleyemediğini bildiğim için komşuyu dedim çağır. O yavruyu alsın yerine koysun. Yaşıyormuş kuş çünkü, ölmemiş. Dedim koy, hiçbir sıkıntı olmaz, anne gene bakar ona filan. Tamam dedi. Telefonu kapattık. Ben iş yerinden konuşuyorum tabii.
Tabii sen telaşlısın.
Tabii telaşlıyım çünkü çok özel bir kuş benim için. Dedim ki 10 dakika falan geçti, zor dayanabildim. Hemen aradım eşimi tekrar. Dedim hanım ne yaptın? Hallettim hallettim dedi bana. Hayır nasıl hallettim? Ben hallettim dedi. Dedim komşuyu mu çağırdın? Dursun diye bir komşumuz var. Dursun'u mu çağırdın dedim. Yok dedi, ben hallettim. Ya dedim sen halledemezsin, tutamıyorsun filan. Ya dedi kaşıkla aldım yerine koydum dedi. <laughs> Bu benim hani çok bana enteresan gelen bir olaydı. Anlatayım da dedim arkadaşlar da duysunlar, gülerler inşallah. Yani ben de böyle bir enteresan hikaye yaşadım. <laughs>
Evet Ali abi, bu kaşığa sığan kanarya yavrusunu burada da gösterebilir miyiz bir tane?
Tabii ki şu anda tam o ebatlarda var, göstereyim ben.
Kaşıklık kanaryayı.
Tam kaşıklık kanarya, evet. <laughs> Buyurun böyle gelin. Evet. Bunlar işte tam o tabir ettikleri kaşıklık kanarya. <laughs> Bu bildiğiniz bir kaşığa çok çok rahat sığabilecek bir yavru. Zaten o hanımın da alıp yerine koyduğu bu ebatta bir yavruydu.
Evet.
Bunlar böyle. Burada şu anda 3 tane var. 3 kardeşler bunlar. İnşallah bunlar büyüyecek, adam olacak. Biz de yarıştıracağız bunları.
Evet abim, çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Rica ederim kardeşim.
Allah razı olsun Ali abi.
Ben teşekkür ederim.
Seni çok yorduk bugün.
Estağfurullah, ne demek, her zaman.